Yavrum, hadi eve geldik, dondurmanı yedin mi? Yedim. Ay, bize bir şey giydi. Ay sen şurada dur kızım. Gidin evimizden. Gidin. Ay. Birileri geldi diye korktum. Gel sen canım. Seni yatağına bırakalım. Ay yatağımıza yani. Oy her yere sıkıldım. İyi ki anne, neden onlar evimize girdi? Bilmiyorum ya. Onlar hırsızlar. Neyse. Şuradan çıkacağım diyeceğim de neyse, burada biraz oyna sen, tamam mı? Tamam. Şöyle. Bir saniye camları kapatacağım. Sen şurada dur canım. Halının üstünde. Hı. Şuradan şöyle pencereleri kapatmaya çalışayım. İttiriyorum ama kapanmıyor. Bilmiyorum ki. Ay kapatacağım herhalde. Ay bir saniye yavrum. Hı? Yaptım kızım. Ay iyi misin? İyiyim, merak etme. Şöyle. Saniye bırakacağım seni. Bıraktım. Ay hareket edemiyorum. Tamam sen kalkabilirsin yavrum. Hadi kalk. Tamam. Yiyorum gibi. Oldu galiba. Evet yavrum oldu. Birisi bizim evimize mi elliyor, bana mı öyle geliyor yavrum sen? Neyse. Hadi ben yemek yapıyorum sana. Ve bana. Tamam anneciğim. Ben de gideyim. Ay. Şöyle. Yavrum nereye gidiyorsun? Ay bir şey oturdum. Maymuncuğum aymaya çalışıyorum. Al bakalım.
Aldım. Tamam, ben de yemek yapayım şuradan. Heh, yaptım. Seninkini de yapayım. Şöyle. Seninkini de yaptım. Evet. Gel yavrum. Al sütün hazır. Annem bir saniye. Merhaba. Benim adım Maymuncuk. Senin adın nedir? Yavrum şakanın sırası değil hadi. Peki anne sen bana ver. Tamam. Aldım annem. Tamam sen otur yavrum. Ben de şurada televizyonlarda neler oynuyor diye bakayım. Şöyle. Açayım. Ay Deniz'in kızı Anna başlamış. Ay. Şöyle yemeğimi de şuradan yiyeyim. Nem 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 nem. Ay, ay. Kızım orada işler iyi mi senin? Evet anneciğim merak etme. Ay. Kalkmaya çalışıyorum yani oturmaya. Oturdum. Bakayım sana. Aferin oturmuşsun. Şöyle bebeğimi de çıkartacağım. Tamam. Ay. Ay çok güzel. Ben bu filme bayılıyorum ya. Ay. Çıkartmadım. Yok anne çıkartmayacağım. Vazgeçtim çünkü. Aferin. Aa, bu sesler ne? Aa. Kızım sen ne yapıyorsun? Yok. Bir şeyler oluyor. Ay. Ses geliyor. Bir şey mi oldu ya? Ay bilmiyorum. <laughs> Ay dışarıdan bir sürü sesler geliyor. Uyumak istiyorum ya. Ay. Uyumamam lazım. Bir şeyler oluyor çünkü dışarıda. Uyumamam lazım.
Kızım yanıma gel. Kızım. Ay, anne ben sensiz yapamam. Bu sesler yavrum uyuma baksana. Ay bu seslerle yardım edin imdat. Gel bakalım buraya küçük yumurcak. Yardım edin beni bırak. Gel bakalım senden güzel bir yemek olur galiba. Şuradan maymuşunu alayım da parçalayayım. Parçaladım işte. Gel bakalım. Bu kilit açayım. Açtım, annesi de orada mışıl mışıl yatıyor. Gel bakalım oğlumu. Götürmem lazım. Götürmem lazım. Küçük yumurcak. Gel bakalım. Ay polis var. Senin yüzünden yakalanacağım. Tam yolda geri gidin. Gördük. Gördük onu. Koşun. Polisler geliyor. Allah'tan başka yere kaçabiliriz. Geldik şükür. Ağlama. Sus. Bu kızı hiç görülmeyecek yere koyacağım. Şurada hiç görülmez. Gel bakalım. Sus artık. Şuraya bırakayım. Ya da buraya mı bıraksam? Buraya bırakmasam mı? Yok, buraya bırakayım. Bir şey mi oldu ya? Kızım? Kızım nerede? Hatırladım, en son çok şöyle sesler geliyordu. Böyle sesler Geliyordu. Allah, birisi kızımı kaçırmış olmalı. Kızım, polise gitmem lazım. Şöyle kapıyı kıracaktım. Neyse. Bakayım polis. Yok değilmiş. Gitmem lazım. <laughs> Gitmem lazım. Ay, acaba kızıma bir şey mi oldu? Ay bir şey söyleyeceğim. Polis, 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 polis. Hemen gitmem lazım karakola. Hemen. Ay. <laughs> İnşallah polis vardır. Ay, pardon efendim. Ya önüne baksana bir ya. Özür dilerim. Her yerim tutuşuş oldu. Ah, merhabalar. Merhabalar efendim, bir şey mi oldu? Ben kızımı kaybettim de her yere baktım. Yani bakmadım da bulamadım kızımı. En son tuhaf şöyle bir sesler bulmuştum, yanında getirdim. Böyle sesler duydum, uyuyakaldım. Sonra da sonrasını bilmiyorum. Birisi geldi, kızımı kaçırdı galiba. Hemen ben bakmaya gidiyorum. Siz de gelebilirsiniz isterseniz. Peki geleyim. Bir saniye. Şurası mı? Evet, orada bekleyin. Ben geleceğim. Tamam. Ay. Ay, kızını kaybetmiş. Ne yapabilirim ki ya? Neyse, kameralara bir bakayım. <laughs> Ay, geldim efendim. Bakıyorum. Ben de sizinle bakayım lütfen. Aa, bankada birisi var. Neyse. Neyse, sonra söylerim. Şöyle kızımızı arayayım.
Hanımefendi, kızınızı buldum. Nasıl? Yani bulamadım ama şöyle buldum. Kadını gördüm. O bir yere gidiyordu ama o kadın olabilir. Onu kaç gündür arıyorduk zaten. O kadının nereye sakladığını bilmiyoruz ama izlerle onun izleri çok iyi. Onun izlerini çok iyi tanırım. Öyle mi? Evet. Onun izlerinden takip ederek kızınızı bulabiliriz. Tamam. Size arabamı bırakıyorum çünkü o hırsızı yakalamamız lazım. Siz onun izlerine şöyle göstereyim size bir saniye. Evet. Bu. Tamam, anladım. Ben gidiyorum. Arabam dışarıda efendim. Tamam. Ay. Hemen gitmeliyim arabaya. İzini de gördüm zaten. Buradan şöyle arkadan gidiyor İzleri. Metroya doğru gidiyor galiba. Bir saniye. Bakmadan anlayamayız. Evet, şu, bu. Sonra şu içeriden devam ediyor metroda galiba. Evet, devam ediyor. Girmiş içeri. Şu koltuğa oturmuş. Tamam, gideyim. Geldim. Kızım, senin için her şeyi yaparım. Ah, kızımın sesi bu. Bir yerden geliyor. Buradan devam ediyor izler. Evet. Buradan. Ah, kızım. Açtım, merak etme ağzını. Anne, bir kız geldi. Geldi. Sonya, beni buraya attı. Kızım merak etme, seni kurtardım yavrum. Gel kucağıma. Tamam ağlama, evimize gideceğiz. Her şey yoluna gidecek. Anne, sen buraya nasıl geldin, beni buldun. Polise gittim. Onun ayak izlerini buldum. Öyle gittim gittim. Sonra seni buldum. Çok çok sağ ol. Tamam, gidelim hadi evimize.
Geldik, merak etme yavrum, her şey gidecek. Şöyle kapımızı açayım. Ay. Kapat. Gel yavrum, ben sensiz ayrılamayacağım. Evet yavrum. Hadi gel bakalım. Geliyorum anne. Hadi gel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kızım sen seviyor musun arkadaşları? Ya sevmez miyim? Tabii ki de seviyorum. <laughs> Arkadaşlar, Mia ve benim yaptığım bir hikayeyi abone olup alem ol şuraya astım. Hadi gel kızım, sen de yap. Tamam anne. Giyiyorum. Giyemiyorum ya da. <laughs> Hadi asayım. Görüşürüz. Görüşürüz.